Hmm, Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Bugün farklı bir giriş buldum. Evet arkadaşlar. Bugün yine balıklarımın, tatlışlarımın, hamsi balıklarımın <laughs> bak videosunu çekiyorum. Arkadaşlar balıklarımın, balıklarımın videosuna bayağı bir ilgi geldi. Bayağı like geldi. Neredeyse tüm videolara, balıklarımla ilgili videolara altı like atmış. Teşekkür ederim. Bu videoya da like atarsanız sevinirim. Ve bugün balıkları yem vereceğiz. Evet, yem. Acaba yemin içinde ne var? Hmm, büyük gizem. Olamaz. Karanlık boşluk. Evet arkadaşlar, bugün balıklarıma, balıklarıma, tatlışlarıma yem vereceğim. Yem yem. Çok güzel, lezzetli. Evet, o zaman balıklarıma yem verme başlasın. Direkt başlat. Nerede o? Hadi görmüyor musun ha? Arkadaşlar bu arada burada neden hiç Türkçe bir şey yazmıyor? Anlamıyorum yani. Hiç Türkçe bir yer yazmıyor. Hep İngilizce. Her neyse hadi bakalım. Ee, birazcık şuradan. Kattım mı lan? Ya bu ne? Dünyanın en azını katmışım. Birazcık daha bastırırsam. Aa, döktüm işte bu. Hadi dalın. Bak limon nasıl dalıyor. Hadi miskin sen de dal. Ya oynayacağına dalsana. Aha da ikisi de daldı az önce. Şuradan çekim alayım. Limon ne yapıyorsun oğlum? Misket ne yapıyorsun? Ne haber, nasılsın, iyi misin? Limon yiyor, limon aferin sana ödül. Al komple. Düşünsene elimden kayıyormuş. Şurada batıyormuş. Ne garip olur. Evet. Bu ne lan? Lan şu titriyor. Bekle. Sabit tut. Şu an telefonu sabit tutuyorum. Arkadaşlar şu makine titriyor. Ekrandan görünüyor mu bilmiyorum ama şu an bu makine titriyor yani. Şu değil. Bu zaten titriyor çalıştığı için. Üf, bu da ne sıcaklamış la. Bakın şu titriyor. Titrediği belli oldu mu bilmiyorum ama titriyordu. Bu arada arkadaşlar şimdi bu neden hep videolarda burada? Niye biliyor musunuz? Çünkü şuradan bir yapıştırdık biz. Yapıştırdık bakın. Ve burada da biraz yosunlanmış. Çünkü ilk videoda balıklara yem vermiştim. Çoğu yem buraya düşmüştü ve yemler yosun olmuş olmalı.
Birazcık da şöyle çekeyim. Misket ne yapıyorsun orada? E beni hiç oynuyor. Hadi benim hiç. Ya benim hiç oynasanıza. Püh sizi, tövbe tövbe. Ay pardon. Aa, e benim hiç oynadınız. Pardon, özür dilerim. Size ben niye püh diyeyim. Yerim sizi ya. Arkadaşlar şu an önüme çekeceğim de sanki, sanki suya düşeceksiniz. Oo, çok yakından çekeyim lan. Bismillah. Şu an. Uy. Her neyse. Şurada bu arada arkadaşlar ışık var. Yani bunu biliyorsunuz. Yani. Aa gözüm. Işık var şurada, görüyorsunuz. Akvaryumu aydınlatıyor yani. Yok sanki akvaryuma şey yapıyor. Beton kazıyor. Akvaryumda beton kazıyor. Ne alaka ya. Limon ne yapıyorsun? Aha, hadi ebelemeci oynayın. Hadi ebelemeci. Allah'ım. Şuraya bir balık yemi düşmüş ya. Kim kaparsa onu öldür hadi. Misket kap oğlum. Limon kap oğlum. Lan nerede şu bu arada? Hemen kayboldu ya. Arkadaşlar size soru. Günün sorusu, video sorusu. Burada kaç tane taş var? Bilenin kanalına abone oluyorum. Tüm videolarına like atıyorum. Kalp bırakıyorum bir de. Ve biraz bu toslanmış ve yine tüy var. Ne tüy olur orada? Uy. Ey. İşte bu. Evet yani video beş dakika oldu bu arada. Oha. Arkadaşlar bazen limon ne yapıyor biliyor musun? Arkadaşlar bazen limon şurada bir tane kabuk var ya böyle açık ters böyle. Orada böyle bildiğin uzanıyor böyle. Mesela bu limon böyle uzanıyor bildiğin. Her neyse o zaman video buraya kadar olsun. Bir tane daha video çekelim ve buralar ıslanmış. Ay. Güzel. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Uy.